Bir zeytin tanesi bizi burada bugün toplayan 30 bin kişinin körfezde ekmeği ve her gün gıdım gıdım giden o topraklar. O ağacı ayakta tutabilmek için bugün buradayız. O tarladan hala zeytin alabilmek için bugün buradayız. Hepinize sonsuz teşekkürler sahip çıktığınız ve bizle beraber yürüdüğünüz bu yol için. Sevgili arkadaşlar, zeytin dediğimiz gibi 30 bin kişinin ekmeği olmakla kalmıyor. Bu coğrafyayı, hani dışarıdan bu güzel coğrafya dedikleri bu coğrafyayı muhafaza eden en önemli etken. Çocuklarıma vasiyet ettim. Ben ölünceye kadar arsa haline gelen tarlamı zeytinlik olarak toplayalım. Biz öldükten sonra ondan sonra ne olursa olsun diye. Çünkü gördük, bildik, yaşıyoruz ki. O tarlasını arsa site olması için satan arkadaşlar aman bir emekli olayım diye kapısında bekçi olmaya başladılar. İşte biz bunlara karşı çıkmak için zeytinciliği, meciyi ayakta tutmaya çalışıyoruz. Zeytin sevgisidir. Zeytini bitirdikten sonra insanların Tanrı'ya teşekkürüdür meci. Ve biz bunu hep birlikte gerçekleştireceğiz. Ve bu toprakları daha çok muhafaza edeceğiz. Daha bu zeytin olarak gelir elde etmeye çalışacağız. Ve bu şenlikleri çok daha uzun süreler birlikte kutlayacağız. Hepinize geldiğiniz için teşekkür ederim. Hürmetlerimi sunuyorum efendim.
Edremitliler, kıymetli zeytinciler, hepinizi bu hafif böyle tam zeytin havasının olduğu yağışlı bir günde hep birlikte beraberce burada olmamızın gururunu ve mutluluğunu yaşıyorum. Hepiniz hoş geldiniz.
Son ayranlar sonra.